Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür Tutoğlu. Bugün ChatGPT ile daha önceden ee, bir temettü portföyü hazırlatmıştık yirmi sıfır dokuz iki bin yirmi beşte. Onu aylık olarak kontrollerini yapıyorduk. Ee, daha önce geçen ay Eylül ayı incelemesini yapmıştık sanal temettü portföyünün. Ee, burada eski videolarda görebilirsiniz. Şimdi yine aynı videonun devamını yapıyoruz. Ekim ayında sanal portföyümüz nasıl bir şey, nasıl hareket etti, temettüler ne durumda, onları kontrol edeceğiz. Biz e, Amerikan hisse senetlerine yapmıştık bir yatırım. Bunu da e, yine ChatGPT'ye sormuştuk. ChatGPT bize vermişti. Eğer o videoyu izlemeyenler varsa buraya linkini bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Kanalımda mevcut. E, Johnson and Johnson'a bin dolar yatırmıştık. Burada. Coca-Cola'ya beş yüz dolar yatırmıştık. Ortalama. E, toplamda bin dolar olacak şekilde ayarlamıştık. Daha doğrusu öyle söyleyelim. E, altı lot, altı lot Johnson and Johnson'dan, on bir lot Coca-Cola'dan, Chevron'dan yine altı lot, Realty Income'dan, Realty Income firmasından, O'dan on yedi lot, yüksek temettü veren fondan da dokuz lot almıştık. Temettü bilgilerine bakalım. Temettü bilgilerinde e, gelecek temettü tarihlerini ve açıklanan temettü miktarlarını da buralara yazmıştım. Ama henüz bir temettü alınmadı bu sanal portföyde. En yakın on dört gün sonra, yani bir ay sonraki e, Kasım ayının sonunda yapacağımız videoda buranın temettüsünü almış olacağız. Şöyle bir şey konuşmuştuk hatırlarsanız. Amerikan borsasında aldığımız temettüleri geri yatıracağız. Yine aynı hisseden alacağız. Aynı gün kaç hisse alabiliyorsak ekleyeceğiz buraya, küsuratlı da olsa. Bu şekilde hisselerin artışına bakacağız. Durumunun nasıl olduğunu göreceğiz. beş bin dolarlık bir yatırım yapmıştık. beş bin dolarlık yatırım. Bunu sanal olarak yapıyoruz tabii ki. beş bin doksan yedi dolara kadar gelmiş. T L olarak, e, dolar olarak karlılığı sadece doksan beş dolar. Ama T L olarak karlılığı yedi bin beş yüz altmış iki lira. Hisselerin anlık ederi iki yüz on dört bin lira gözüküyor.
Bir de aynı şekilde Türk borsasına yatırım yapmıştık. Türk borsasında da Doğuş Otomotiv, İş Menkul, Tüpraş, Yeni Gimat Gayrimenkul, Kütahya Şeker, Avrupa Kent Gayrimenkul, Panora Gayrimenkul, Ulufa, Ulusal Factoring, Ülker ve I N Enerji'yi bize önermişti. Temettülerini kontrol edelim. Avrupa Kent Gayrimenkul'ün temettüsü geldi yirmi yedi onda. Onu ekleyelim. Biliyorsunuz e, gayrimenkul yatırım ortaklıklarında temettüler e, sıfır yüzdelik olarak şeyi hmm, stopaj kesilmiyor. Temettü verimi bakın hisse başı brüt bir doksan dört, bir doksan üç yetmiş beş yani üç sıfır yedi verim varmış. üç virgül sıfır yedi iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz nokta on üç. Türk borsasında ise temettülerle, temettülerle hisseye yatırılan miktarı sıfırlama derdindeydik. Onun için yapıyoruz. Burada da bir milyon liralık bir, e, şey yapmıştık. Portföy hazırlatmıştık ChatGPT'ye. Şimdiye kadar aldığımız temettüler burada. altı bin sekiz yüz üç liralık bir temettü aldık. Şu anda temettü hariç on iki bin lira zararda. Temettü dahil beş bin dokuz yüz lira zararda bu hisselerimiz öyle gözüküyor. Temettü almıştık Avrupa Gayrimenkul'den. Onu da bir detaylı inceleyelim. bin dört yüz seksen altı adet almışız. yüz bin liralık almıştık o zaman. Hepsine yüzer bin lira yatırmıştık hatırlarsanız. Avrupa Kent Gayrimenkul'ün içerisine girelim. on dokuz dokuz iki bin yirmi beşte bin dört yüz seksen altı lot almışız. altmış yedi nokta on beş liradan iki yüz dokuz lira işlem ücreti ödemişiz. O zaman yirmi yedi onda bir nokta doksan üç yetmiş beş temettü, birim temettü bin dört yüz seksen altı üç nokta sıfır yedi verimle iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz lira temettü almışız. Böyle gözüküyor. Ana sayfaya geçelim. Bu ayki verilerimiz bu şekilde. bir milyon liralık portföyümüz şu an dokuz yüz seksen yedi bin lira. Türk borsasında, İstanbul borsasında. Dediğim gibi bu hisseleri bazılarını ben, e, olsam seçerdim ama bunları bazılarını da seçmezdim. E, yapay zeka bunları seçti. Biz de ona göre devam ediyoruz. Kontrolünü yapıyoruz. Amerikan borsasında da beş bin dolar yatırmıştık. Orada da yüzde bir nokta seksen dört dolar bazında doksan iki dolarlık, T L bazında yedi bin dört yüz dokuz liralık bir karla devam ediyoruz.
Ben bunu her ay çekmeye devam edeceğim. Sanal portföyün durumunu görmüş olacağız. Sizlerle birlikte takip edeceğim. Yapmamı istediğiniz videolar varsa da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla destek olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere.